Arkadaşlar Ulu Cami'den sonra burası eski Malatya'ymış. Battal Gazi Mahallesi diye geçiyormuş. Aslında bir kasaba burası. Yağmur hızını arttırdı. Saat sanırım 2'yi geçti, 3'e yaklaşıyor. Yine böyle bir konakvari şeyler var. Arabalar da geliyor. Elif'imiz de önde yürüyor. O navigasyonla her yeri eliyle koymuş gibi buluyor mesela. Şurada da durak var Elif. Az önce dedin ya ben durağı buldum diye. Eski Malatya Mahalle Yaşam Müzesi'ymiş burası. Ey kapı açan Allah'ım bize hayırlı kapılar aç. Hicri 1335. Açılış 09, kapanış 18. Pazartesi günleri kapalıdır. Pazartesi günleri neyse her yer kapalı. Ücretli mi giriş? Eski Malatya bu coğrafyanın dünü bugünü ve yarını. Ben yine vakit yok arkadaşlar. Ama bu yazı da çok ince. Durdursanız bile okuyabilir misiniz bilmiyorum yani. Bunlar da Battal Gazi Belediye Başkanlarıymış. Eski Malatya'nın milletvekilleriymiş bunlar. Bunlar büyük ihtimalle ölmüştür yani. Poyraz Konağı, Ertunan Evi, mahalle müzeleri. Burada da herhalde bahçe. Şöyle böyle heykel yapmışlar işte. Galoş mu giyiyorsunuz? Bu gezimizde bu tür yerlere o kadar çok geldik ki sanırım bir 5'i aştı yani. Şimdi Elif'le birlikte galoş giyeceğiz. Elif ağız kısımlarını bana açar mısın? Devam ediyoruz. Battal Gazi Eski Malatya. Biz buna benzer yine az önceki videolarda var sanırım ya. Amca ve torunuymuş. İşte kış gelmiş, elma falan yiyorlarmış. O da torununa ikram ediyormuş. Eski şu ayran yapılıyor onunla. Şurada çuvallarda eskiden böyle bir çuval pirinç, bir çuval tarhana. Tarhana bir çuval kendileri yaparmış kadınlar. Pirinci, bulguru, kuru fasulyeyi de öyle saklarlarmış kilerde. Yine böyle kuruturlarmış. İşte biberini, patlıcanını, elmasını. Eski sepetler var. Eski ayran yapılan şeyler yine var.
Yine böyle. Sanırım orada da yemek ya da ekmek falan yapılıyor. Dedemiz torunuyla ilgilenirken ninemiz de torunu ve eşine, beyine şalvarıyla birlikte ekmek ya da yemek yapıyor. Zavallı kadınlar. Hep en çok işi onlar yapıyor zaten. Şimdi yavaş yavaş içeri gireceğiz. Galoşlarımızı da giydiğimiz için devam edeceğiz. Aa, boynuz var. Gözü ve saçı, ayrıca kravatı var.
Devam et.
Yine de bu önceki gezilerimizde gördüğünüz halı dokumalar var. Bunu canlı dokurken önceki gezilerimizde gösterdik ama bu maket. İnsanlar geldiği zaman otomatikman kendinden halı şeyine vuruyor. Bunu neyle yapıyorlar bilmiyorum. Yine eskiden duvarlara asılan halılar ve yün. Yün tarzı ninelerimiz var. Bunlar ne? Yün eğirip ip yapıyorlar. Yine beşikte çocuk uyuyor. Eski beşikler. Bu yünler çok kıl ve toz yapıyor aslında. Çok yutuyorlar. Ama maske takmışlar. Aa, nineler maske takmış. Ninelerin hepsi maske takmışlar. Bakın. <laughs> Şimdi ikinci kata çıkıyoruz. Zaten genel olarak merdivenler hep tahtadan. Biraz yavaş konuşuyorum kimseyi rahatsız etmek için. İdare edin. Yerler yine eski halılarla kaplı. Gerçekten çok güzel. Şöyle sıradan başlayacağız şimdi. Mutfak yazıyor mesela. İlk mutfaktan başlayacağız. Eski Malatya Mahalle Yaşam Müzesi. Burada hamur açıyorlar. Yine mutfak bölümünde eski tabaklar, işte şu tavadan bizde de vardı. Aslında bazı böyle eski şeyleri görüyorum. Benim çocukluğumda işte ergenlik dönemimde gördüğüm şeyleri tekrar görüyorum. Şurada ocak yanıyor. Ateşte de yemek pişiyor. Yine mutfakta küpler var. İşte turşu küpleri. Yine eski bakır tencereler, terekler. Bu tarz. Şöyle son kımıldatmadan görsel olarak size böyle bir göstereyim. Sonra devam edeceğiz yandan yandan. Oturma odası. Şimdi oturma odasına giriyoruz.
Fazla yaklaşmıyoruz. Şuradan. İşte oturma odasında camdan ışık vurduğu için dur bakayım görüntüyü ayarlayabilecek miyim? Şimdi karşı komşu gelmiş, onunla dedikodu yapıyorlar. Eskiden de öyleydi. Şimdi de değişen pek bir şey yok yani. Aa, gerçekten Hanife'nin kızı öyle mi yapmış? Bak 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 bak. Sonra
<laughs> Ne oldu, tiyatro mu çeviriyorsun?
oo, dedikodu yapıyorlar. Komşunun karısı gelmiş.
He.
Karşı komşunun kızı ne yapıyor, ne bok yedi onu... Ay pardon.
Tabii.
<laughs>
Ayşe'yi geçen bizim delikanlıyla görmüşler mahallede, biliyor musun?
Bak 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 bak. Ay o kız kesin yollu.
<laughs> Daha da 16 yaşında.
Günahını almayın bak. Hanife teyze günahını alma, gözünle gördün mü? Allah yakar. Başına taş yağdırır. Kul hakkıdır bu. Maalesef bu tür insanlar her yerde var.
Bu arada yeni bir bilgi öğrendim.
Ne?
Şimdi buraya Malatya Eski Yaşam Evi Müzesi yapmışlar ya buraya.
Evet.
Şimdi Malatya'da Alevi, Sünni, Ermeni, ne bileyim işte Yahudisi hepsini barındıran bir ilmiş.
Hı. Aa, çok güzel. Şey gibi, Hatay gibi, Mardin gibi.
Hepsine varmış. Şimdi burayı böyle yapmışlar ama aslında buralar eskiden Ermeniler böyle yapmış. Ermeni evleri bu şekildeymiş. Onlardan görmüş Malatyalılar da.
Tabii canım, zaten bizden önce hep Ermeniler, Yunanlar.
Yoksa mesela Arapgir'e git diyor. Arapgir'de örnek veriyorum Sünniler var. Taş evlerde yaşar yazıyorlar.
Şimdi bir şey söyleyeceğim, yine herkes bana kızacak ama aslında Türkiye bizim değilmiş zaten.
Herhalde sonra Osmanlı aldı sonra.
Yani hep Ermenilerden almışız. Vura kıra öldüre falan. Neyse, bu konulara ben ne zaman girsem çok eleştiri alıyorum. Çünkü kimse benim gibi düşünmüyor. <laughs> Ay, neyse devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ikinci odayı bitirdik. Fazla burada oda yok zaten. Yaşlıların odası diye şöyle yazıyor zaten kapıların başında. O şekilde okuyarak ben geçiyorum. Hani kafamdan uydurmuyorum. Yaşlı nine ve dedeler artık ununu elemişler, eleğini asmışlar. Kendilerini dine, zaten insan gençliğinde bütün günahları işler işler. Yaş kemala gözü erdiği zaman, gözü toprağa baktığı zaman başlarlar ibadet etmeye. Genel olarak bu herkes için geçerlidir. Yani neneler Kur'an okur, dedeler namaz kılar gibi bir örnek. Soba var, işte kuzine soba, fırında patates, kestane biz de yapıyorduk. Ben de yaşadım o zamanları. <laughs> İşte yaşlar odası böyle. Yine heykellerimiz var. Balmumu heykeli. Şunlar da nenemizin, dedemizin ceketi ve nenemizin şalvarı ve uzuna giy, üzerine bile uzun şeyler giyiyormuş ya onlar. Yine kapılar, dokunmak istemiyorum ama şöyle göstereyim, eski kapılar. Sonra bir odamız daha kaldı sanırım. Son odamız. Gelin odası. Başka mı var? Ne? Dışarıda mı? Ha tamam, geliyorum. Ben gelin odalarını çok seviyorum. Gelin odasına giriyoruz. Oo!
Gelin çeyizi eskiden böyle serilirdi ya. Gelinimiz ve damadımız bu. Birazdan gerdeğe girecekler. Eskiden böyle çeyiz serme vardı. Ben bunu da hatırlıyorum. İşte patikler falan. Herkes bunları görmeye, çeyiz serince görmeye geliyordu. Gelen kişiler de işte ne bileyim altılı kase, altılı bardak falan getiriyordu hediye olarak. Şöyle hepsi dantel, ev işi, gaz lambası. Böyle küçük, içeri giremediğimiz için ben yine dışarıdan göstereceğim. Eski ütü var ve eski dikiş makinesi. Yine çeyizlik, gelinin çeyizlik yorgan ve yastıkları var. Yine aynı şekilde işlemeli tek yastık, yani bir yastıkta kocayın diyorlar ya, uzun. Bu yastıkların artık günümüzde kalmadı. Ama bizim köyde hala var. İşte o yastık mesela, o yastığı seriyorsun, gelin ve damat bir yastıkta kocuyor. <laughs> Yine gelinin sandığı var. Bu zaten bizde de var. Ve yüklük. Şurası gizli bölme herhalde. Oraya ne koyuyorlar bilmiyorum. Oraya da herhalde yastık yorgan koyuyorlar ama nasıl açılacak? Neyse, buraya da yorgan yatak yığını yapıyorlar. Gömme dolap bari bir şey. Şurada damatın şeyi var. Bavul tarzı sandık gibi bir şeyi. Onun dışında arkada bir dolap daha var. Bu kadar. Buradan da çıkıyoruz. Şimdi Elif istemişti, bir odası daha var. Ben görmedim. Ama bunun aşağıya doğru da bir katı var. Girdin mi?
Yok aç.
Orası çıkış değil mi?
Hayır. Balkon.
Balkon mu? Biz buradan girmedik mi ya?
Hayır.
Burası öyle çok büyük değilmiş. Lütfen oturmayınız. Burası da tarihte yazmışlar ki lütfen oturmayınız, lütfen oturmayınız, lütfen oturmayınız. Bütün koltuklara lütfen oturmayınız yazılmış. Şaka şaka. Bunlar da eskiden böyle balkonda otururlarmış. Eski nargile. Burada yazı da var. Tekli koltuk, gaz lambası, nargile, yolluk halı, paspas, ahşap sandalye, sandalye halısı, taşlı koltuk, genel tablo. Burası da ocak herhalde. Yani yemek falan pişiyordur bence. Yine tavanlara baktığımızda komple tahta. Balkondan bakalım. Avlu. Böyle doğulu diziler var ya işte Türkiye'de çevrilen, onların avlusu oluyor ya. O tarz bir şey bu da. Şimdi burası bu kadar bitti galiba arkadaşlar. Varsa da devam et. O ne? Misafir odası. Onu gördüm mü ben? Yo, bunu görmedim. Nasıl görmedim hayret. Bütün odalara girdiğimi sanıyordum ama bu odayı unutmuşum. Bunlar kadınlar erkekli oturuyor. Genç kızımız
Hizmet ediyor, kahve yapıyoruz.
Hizmet ediyor işte. Yine erkekle koca karı konuşuyor. Aa, babamın şeyinden. Bak babamın tüfeğinden. <laughs> Bu neymiş? Eski dedeyle torunu galiba.
Bak gramofon.
Ve eski bundan babamın varmış gençliğinde de.
Ne yapmış kim bilir.
Hep gömme dolap varmış. Ne güzel, hiç yer kaplıyor mu? Eviniz küçülmüyor yani. Şu anda da bence bu sistem devam etmeli. Hani gömme dolap sistemi gerçekten bence devam etmeliymiş. Şimdi yeni yapılan binada odalar o kadar küçük ki bir yatak odası takım bile sığmıyor. Şu an arkadaşlar burası bitti. Buradan çıkıyoruz. Devam edeceğiz. Kesmiyordu. Elif önden gidiyordu. Şurada yine bir heykeller falan var. Şu an Elif karar veriyor. Gidek gidek gel gidek. <laughs> Bak bak bak, Elif bana şu an kızacak.
Ya adam geçiyor.
Kimse yok ki. Evet, şu an otobüs durağındayız. Sanırım otobüse bineceğiz ya da otostop yapacağız. Taksi yok burada. İki seçenek var, bakalım.
Şöyle bir yer var, gitmek istiyor musun?
Nasıl bir yer var, gitmek istiyor muyum?
Kervansaray.
Kervansaray. Ne kadar uzaklıkta?
14 dakika yürüme.
Yok. Yürüyemem o kadar. Bıktım zaten, sabahtan beri o kadar çok yer gittik ki.
Yani olduğu kadar.
Olduğu kadar olmadığı yer.
Ya yürü git.
Evet arkadaşlar, şimdi en son <laughs> bir eski Malatya evlerinden sonra bir otobüse bindik. Otostop yapmadık. Otobüs olduğu için otobüse bindik. Şimdi yine şehir merkezine gidiyorduk biz, kayısı falan heykeli mutlaka vardır diye Elif'le konuşuyorduk ve kayısı heykelini bulduk. Kendisi tam şehrin göbeğinde, bir tarafı biraz kızarmış. Güzel bir kayısı heykeli.